Akademisyen Ceren Damar Şenel cinayetinde dava sona erdi ama aile katilin yakınlarından bir kez daha şikayetçi oldu. Katilin dedesinin duruşmada kullandığı sözler için savcılık iki yıl hapis cezası istedi.
Kızıma iftiralar atıldı. Namusuna dil uzatıldı.
Torun katletti, dedesi kurbanı suçlayıp ağza alınmayacak ifadeler kullandı. Hem mahkeme heyetini hem de salondaki herkesi şok eden o sözlere iki yıl hapis istendi.
Dava sürecinde de çeşitli tehditler aldım fakat onu önemsemedim. Ölüm tehdidi tweetiyle bu işin ciddi olduğunu anladım.
Akademisyen Ceren Damar Şenel üç Ocak iki bin on dokuzda kopya çekerken yakaladığı öğrencisi Hasan İsmail Hikmet tarafından odasında öldürüldü. Hocasına önce iki el ateş eden zanlı Şenel'i on yedi yerinden de bıçakladı. Ağırlaştırılmış müebbet hapisle cezalandırıldı.
Cinayeti neden işledin?
Duruşmalar devam ederken tanık olarak dinlenen katilin dedesi İsmail Elçi, keyfe keyif verir kahvenin kaynaması, eşeği baştan çıkarır sıpanın oynaması diye bir problem var. Bu olay her şeyden evvel bizi bu duruma getirmiştir sözlerini kullandı. Ceren Hoca'nın babası kişinin hatırasına hakaret gerekçesiyle o sözleri yargıya taşıdı.
Ölünün hatırasına hakaret etti.
Savcılıkta iki yıla kadar hapis sistemiyle dava açtı. Yargı yolu görününce o sözlerin sahibi de de uzlaşmak istedi ama Damar ailesi o talebi reddetti. Yani bir kez daha mahkemede karşı karşıya gelecekler.